Koleksiyonelektronik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hani hepimiz yapmışızdır ya çocukken, elimizi boyaya batırıp bir kağıda basarız. Peki bu çok basit, çok tanıdık hareketin bizi on binlerce yıl önceki atalarımıza bağlayan acayip bir köprü olabileceği hiç aklınıza geldi mi? Gelin bu şaşırtıcı bağlantının peşine düşelim.
Peki böyle basit bir şekil sadece bir anın kaydı mı yani? Yoksa içinde çok daha derin, çok daha büyük bir mesaj mı saklıyor? İşte bugün tam 17 bin yıllık el izlerinin ardındaki sırlara bakacağız ve bize neler fısıldadıklarını anlamaya çalışacağız.
Bakın, ünlü yazar John Green, oğlunun ilk defa el baskısı yaptığı o anı anlatırken tam olarak bu şaşkınlıktan bahsediyor. O anki o saf şaşkınlık var ya, aslında varlığımızın bir iz bırakma arzusunun en temel, en saf hali. Tabii bizim için bu sadece tatlı bir çocukluk anısı. Ama ya bu iz, hayatta kalma mücadelesinin tam ortasında buz gibi bir mağaranın duvarına bırakıldıysa, işte o zaman işler değişiyor.
Hadi şimdi zamanda geriye gidelim. Yıl 1940. Fransa'nın güneybatısında kırsal bir bölgedeyiz. Hikayemiz de işte böyle sıradan bir günde hiç beklenmedik bir olayla başlıyor.
Her şey Robot adında meraklı mı meraklı bir köpekle başlıyor. Marcel Ravidat ve arkadaşları kaybolan köpeklerini ararken bir anda kendilerini kelimenin tam anlamıyla Paleolitik çağın ortasında buluyorlar. Düşünsenize o anı. Bu keşif onları o kadar büyülüyor ki iki genç dostumuz bu paha biçilmez hazineyi korumak için bir yıldan fazla bir süre mağaranın ağzında nöbet tutuyor. İnanılmaz bir adanmışlık değil mi? Mağaranın içine o ilk adımı attığınızı hayal edin. Sizi karşılayan şey zamanın bile dokunamadığı bir sanat galerisi. Bu resimler on binlerce yıldır zifiri karanlıkta saklanan bir dünyanın kapılarını aralıyor ve gören herkesi ama herkesi anında büyülüyor.
İçeride 900'den fazla resim var. Atlar, bizonlar, geyikler, hatta ve hatta yünlü gergedan gibi artık aramızda olmayan, nesli tükenmiş devler bile duvarlarda adeta yeniden canlanmış. Ama en akıl almaz olanı ne biliyor musunuz? Bu resimlerin renkleri tam 17 bin yıl sonra bile hala capcanlı. Bu sıradan bir çizim falan değil, bu resmen bir zaman kapsülü.
Modern sanatın babası sayılan Picasso'nun bu sözü mağaradaki sanatın seviyesini herhalde en iyi anlatan şey. Picasso 17 bin yıl önce yaşamış bu sanatçıların tekniği ve ifadesi karşısında o kadar etkilenmiş ki biz sanatsal olarak aslında bir arpa boyu yol alamamışız demek istemiş.
Tabii bu sanat eserlerine bakıp hayran kalmak işin kolay kısmı. Asıl zor olan şu soruyu sormak. Neden? Bu resimleri neden yaptılar? İşte bu soru sanat tarihçilerini ve arkeologları bugün bile geceleri uykusuz bırakan türden bir soru.
İşte bu sorular Lascaux'yu daha da gizemli bir hale getiriyor. Mesela neden en temel besin kaynakları olan ren geyiklerini hiç çizmemişler? Neden kendilerini değil de sürekli hayvanları resmetmişler? Ve neden mağaranın bazı yerleri tavana kadar resimle doluyken bazı yerler bomboş? Belki bir ayinin parçasıydı, belki de genç avcılara bir tür tehlikeli hayvanlar rehberiydi. Cevapları belki de asla tam olarak bilemeyeceğiz.
Ama mağaradaki yüzlerce hayvan resminin arasında belki de en dokunaklı, en içimize işleyen şeyler o duvarlara bırakılmış el izleri. Bunlar bize doğrudan seslenen, ben de buradaydım diyen çok kişisel mühürler gibi.
Bu tekniği bir gözünüzde canlandırın. Birisi binlerce yıl önce elini o soğuk, nemli mağara duvarına dayıyor, sonra ağzına aldığı doğal boyayı, muhtemelen bir kamışla elinin etrafına doğru püskürtüyor. Ve elini çektiğinde geriye varlığının hayalet gibi bir izi kalıyor. Bu binlerce yıl ötesinden bize uzanan en doğrudan, en filtresiz iletişim biçimi.
Bugün bizim için bir çocuğun yaptığı basit bir sanat projesi olan bu hareket, onlar için bambaşka anlamlar taşıyordu. Düşünün, o dönemde hayat inanılmaz kısa ve acımasız. İnsanlar soğuktan parmaklarını kaybedebiliyor, kadınların dörtte biri doğumda ölüyor, çocukların yarısı 5 yaşını göremiyordu. Bu iki dünya arasındaki devasa uçuruma rağmen yaptığımız şey temelde aynı. Varlığımızın bir kanıtını, bir izini bırakmak.
Ve işte bu, hikayenin belki de en can alıcı noktası. Her gün hayatta kalmak için savaşmak zorunda olduğun, yiyecek bulmanın en büyük öncelik olduğu bir dünyada insanlar sanat yapmak için zaman ve enerji harcıyorlar. Bu, sanatın lüks değil, insan olmanın temel bir ihtiyacı olduğunu gösteren en güçlü kanıt.
Ben o el izlerine baktığımda sanki geçmişten gelen bir fısıltı duyuyorum. Sanki binlerce yıl öteden birisi ben buradaydım, bu dünyada yalnız değilsin, sen ilk değilsin diyor. Varlığın ve yokluğun o kan kırmızısı fonda iç içe geçtiği bu hayalet eller, tarihin aslında her an bizimle olduğunu söylüyor.
Ama hikayemizin sonu hem çok trajik hem de çok ironik. İnsanlığın bu muhteşem keşfi aynı zamanda geri dönüşü olmayan bir kaybın da başlangıcı oldu.
Trajedi de tam olarak burada başlıyor. Geçmişe duyduğumuz o büyük hayranlık, ona olan sevgimiz bizzat onu yok etmeye başladı. Nasıl mı? Mağaraya akın eden binlerce ziyaretçinin sadece nefesinden çıkan karbondioksit bile binlerce yıldır sapasağlam duran bu eserlere zarar vermeye yetti. Küflenmeler başladı ve onları korumanın tek bir yolu olduğu anlaşıldı, onlardan tamamen ama tamamen uzak durmak.
Peki çözüm ne oldu? Lascaux II adında orijinalinin birebir milimetrik kopyası olan bir mağara inşa edildi. Artık insanlar oraya gittiğinde gerçeğini değil, onun mükemmel bir taklidini ziyaret ediyor. Gerçek tarihi korumak için sahtesini yaratmak. İşte bu içinde yaşadığımız çağın en tuhaf çelişkilerinden biri değil mi sizce de?
Ve aslında her şey bu cümlede özetleniyor. Lascaux 2'de gördüğünüz o el izi, o anıyı, o tarihi temsil ediyor, evet. Ama asla onun kendisi olamaz. Bu tıpkı eski bir fotoğrafa bakmak gibi. Anı gözünüzün önündedir ama o ana bir daha asla geri dönemezsiniz.
Lascaux'un bu hüzünlü hikayesi bize şunu düşündürüyor. Acaba biz kaybettiğimiz geçmişin sadece gölgelerine mi sahibiz? Tarihe dokunmaya çalıştığımızda onu yok etme riskiyle karşılaşıyorsak, belki de bize kalan tek şey o gerçeğin kopyaları ve anılarıdır. Belki de geçmişle olan ilişkimiz hep böyle dokunulmaz ve mesafeli kalmak zorunda. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.